Evet arkadaşlar, otobüs simülatöre hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün otobüs simülatörü oynuyoruz. Değil mi demiştim. Bu sefer kendi otobüsümüze geri döneceğiz. 223 bilet satmışız. 350 tane satmamız lazım daha. Hemen garaja girip şöyle otobüsümüzü seç. Fenerbahçe ile işimizi bitirdik. Boyada da tabii ki kırmızıyı alıyoruz. Biliyorsunuz kırmızı bizim rengimiz. Şimdi bir daha geri gel. Nasıl bir sefer yapalım? Vallahi kısa kısa seferler olsun. Ne yapalım? Önce bir il açalım ya. Ya da il açmak için daha zaman var. Bilet satmamız lazım. Ne yapıyoruz demek bu? Bu ne demek oluyor? Bu sefer ana Edirne'den Çanakkale. Onayla. Tabii ki canım. Arkadaşlar ben videoyu seyredip geliyorum. Çok kısa bir sefer olacak sanki. Evet arkadaşlar, reklamı seyrettim, geri geldim. Edirne Çanakkale yolculuğumuzu yapacağız. Hemen şöyle. Sen bir yukarı gel. Şuna basalım. Şöyle. Birazcık daha ses verelim değil mi? Bir şey duyalım. Işığımız açık. Şimdi şöyle.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
İlk seferde hemen oturduk.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hemen şunların ikisini açalım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Yiyecek içecek bir şey almadık yanımıza. Keşke onun zamanında alsaydım. Neyse, sağlık olsun. 48 yolcumuz var.
Rota oluşturuldu.
Kısa bir mesafe olacak. Kapıyı da kapatalım. Ve yolumuza devam edelim. Sanki
Sola dönün.
Birazcık karanlık ya. Bak buranın çıkışını genişletmişler. Eskiden bu kadar geniş değildi.
Sağa dönün.
Hak bir Muhammed. Çarpmadım. Çarpsaydım otobüs durardı değil mi? Onun için çarpmadım.
Sağa dönün.
Şimdi arkadaşlar bu şeyi çekmeden önce zaptiyeyi çektim. Yani çekecektim. Sildim hepsini. Silme nedenim de şu. Telefonum o kadar ısındı, o kadar ısındı ki bir şey olacak diye korktum.
Düz devam edin.
Bir de oyunun FPS sayacı o kadar düştü ki yani sonunda 5-6 FPS'e kadar düştüm. Bu da tabii oyunu oynatmıyor. Şu an neden olduğunu bilmiyorum. Telefonun bu kadar ısınması, oyunun bu kadar çok tutukluluk vermesi neden olduğunu bilmiyorum. Hak yarabbi. Kusura bakmayın esniyorum ama akşam akşam çekiyorum. İşten geldim, birazcık yorgunum. Dedim birazcık oyun oynayayım. Sizlere birazcık video çekeyim. Zaptiye ile başladım bayağıdır oynamadığım için. Ama hiç oynayamadım. Yani dediğim gibi 5 FPS'e kadar düştü.
Sağa.
Olayın böyle olması da oyunun zevkini kaçırıyor. Bir görev vardı. Baskına geldiler. Baskına geldiler ama yani tepkisi o kadar çok kötü oldu ki oynanmaz bir şekilde geldi. Ve en azından 4-5 defa öldüm. Ondan sonra da canım sıkıldı. Dedim yok oynamayacağım dedim. Yani telefon oynatmıyor. Böyle olduğu için de dedim hangi oyun oynayabiliyorum? Otobüs simulator. Direktmen ona başladım. Çektiklerimi de sildim.
Yarabbim. Ve şunun kararını verdim. Benim bir eski bir laptopum var. Sanırım böyle mobil oyunları oynamak için yeterli bir bilgisayar, laptop. Şöyle söyleyeyim. Eğer ki YouTube'dan seyredip o yapan kişilerin nasıl yaptığını öğrenebilirsem laptopa ben de onu yapacağım. Ve laptop üzerine bunları yapmaya, oynamaya çalışacağım. Zapti'yi siz çok seviyorsunuz. Biliyorum. Ben de seviyorum. Ama oynayamadıktan sonra bir şeye de yaramıyor. Ya mesela şu an otobüs simülatörü oynuyorum. Telefonda ne bir ısınma var ne bir şey var. Yani düşün, telefonu mermerin üzerine koydum ki soğusun. Olay da böyle olduğu için oynamaya gerek yok. Yani elimdeki aleti zarara uğratmaya gerek yok. Şu an otobüs simülatörü oynuyorum dediğim gibi. Bunu oynayacağım. Bundan sonra bir de Pokemon çekmeyi düşünüyorum. Çünkü onda da telefon ısınmıyor. Bir de onun güzelliği kolla oynayabiliyorum. Öylece devam. Hep beraber oynarız. Bakarız. Hak ya Rabbi. Sana şükürler olsun. Öyle şu an 2-3 bölüm otobüs simülatörü çekeceğim. Hep böyle kısa kısa videolar olacak. Şu 350 bileti bitirelim. Ondan sonra görevlere bakalım. Ya ne söyleyeyim söyleyeyim. İş yerinde çok olduğu, iş çok olduğu için bu aralar ben de oynamıyorum. Molalarda, pauzlarda oynamıyorum. Haklısın kardeş, dikkat etmedim, ben çarptım. Bunlara ikram verecek bir şeyim de yok. Bir mola verilecek yere bir gelsek %70'i de olmuş. Onlara bir yiyecek, bir paydos versinler. Dediğim gibi bir laptopu bir temize çekeceğim. Ondan sonra YouTube'dan bakacağım nasıl oluyor. Bilgisayar üzerine oynamaya, kayıt almaya çalışacağım. 2.
İş yerinde tembellik yapıp oturmayacağım. Şu oyunu oynayıp bazı görevleri daha çabuk bitireceğim. Bir de para kasmış oluruz. Üçüncü dediğim şey Pokemon'u oynayacağım bundan sonra. Oynanacak o. Benim zevki, benim hoşuma gidiyor. İleride. Benim hoşuma gidiyor. Ve hoşuma giden oyunları oynayacağım dedim en başından. Öyle de devam edecek.
Sağdan çıkın.
Buradan çıkıyoruz. Ha, beşincisi de kısa kısa videolar gelecek. Yarım saatlik 45 dakikalık videoları seyretmiyorsunuz. Yüklemesi de bana çile oluyor. Onun için kısa kısa videolar daha güzel olacak diye düşünüyorum. Öyle yani. Şu videoyu seyreden arkadaşlara diyorum, buraya kadar gelenler nadirdi de. Hafta sonu videoları nasıl, hoşunuza gidiyor mu? Yani değişik bir şey ister misiniz diye soracaktım. Ha, ileriden dönmeymiş. E kardeş dön diyeydin. Bacı. Hiç çenen durmuyor. Bak gördünüz mü? Neredeyse kaçırıyordum. Abi bu Çanakkale'nin otogarı da çok güzel ya. Adamlar güzel yapmış. Şöyle bir dış kameraya çıkalım. Direkt dışarıdan süreyim ya. Has Bayburt. Keşke skin olarak yanlarına şöyle Türk bayrağı bir şey koyabilseydik. Bak o güzel olurdu o zaman.
Varış noktasına ulaştınız.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet, geçmiş olsun.
Aracınızdan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, fişinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Buraya kadar geldik. Arkadaşlar, böyle sessiz sedasız bir bölüm oldu.
Esenlikler dileriz.
Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.